Mücadele aynı zamanda bir e, Türkiye mücadelesi, mücadele aynı zamanda bir e, kadın erkek eşitliği mücadelesi, mücadele aynı zamanda kadının siyasette daha fazla görünür olması mücadelesi, mücadele aynı zamanda kadınların e, bürokratik yaşamda da belli yerlere e, gelme mücadelesi. Dolayısıyla verdiğiniz her mücadelenin e, Türkiye'nin çağdaşlaşması açısından çok değerli bir mücadele olduğunu bilmenizi isterim. Yaşamak e, projesi var, doğru. Bu proje çok e, önemli ve değerli bir proje. E, Şiddete uğrayan kadının rahatlıkla arayabileceği, hukuki desteği veya psikolojik desteği alabileceği bir e, alan. E, bu konuda daha fazla e, bulunduğunuz tabana, yani ilde veya ilçede e, daha çok kadına ulaşıp bunu, bunları aktarabilirseniz çok daha e, iyi olacaktır. E, bir de tabii bu tür şikayetlerin e, söylem bazında kalmaması lazım. Telefon gelir gelmez oraya derhal kadın kollarının hemen gitmesi, ilgilenmesi, bir avukatla beraber gitmesi, gerekirse bir psikologla beraber gitmesi ve kadına, şiddete uğrayan kadına güç veren bir kadın örgütünün de hemen yanı başında olduğunu hissetmesi son derece önemli. Bizim şimdi belediyelerimiz sosyal yardımları kesecekler diye propaganda yapıyorlardı. Tam aksine sosyal yardımların hem kalitesi arttı hem E, görünürlüğü de kayboldu. Yani sağ elin verdiğini sol el görmedi. Dolayısıyla e, belediye başkanlarımız insan onurunu koruyarak, bu çok önemli bir kavram, insan onurunu koruyarak sosyal yardımlar yapıyorlar. Kişinin yoksulluğunu afişe etmiyorlar. Kişinin onurunu koruyorlar. Çünkü yoksulluk kader değildir. Eğer bir kişiye sosyal devlet katkı vermemişse kabahat sosyal devlettedir. E, vatandaşta değildir. E, dolayısıyla hani anayasada diyor ya, Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir. Sosyal hukuk devleti fakirin, fukaranın yanında olan devlet demektir. Belediye başkanlarımız şimdi bulundukları beldelerde bir yoksulluk envanteri çıkarıyorlar. Yani kaç hanede yoksulluk var, e, bu ailelerdeki yoksulluğun pozisyonu nedir, geliri var mı yok mu diye. Fakat bizim belediyelerimizin olmadığı ama kadın kollarının çalıştığı illerimiz de var. seksen bir ilimiz var. Dolayısıyla sizler bize bulunduğunuz beldede kaç yoksul aile olduğunu e, bize yazarsanız onların adresleriyle, telefonlarıyla, beklentileriyle belki biz buradan size ne bileyim bir yardım çeki gönderebiliriz, başka bir şey gönderebiliriz. O ailelere verilmek ve dağıtılmak üzere. Yarın seçim olacakmış gibi hepimiz çalışıyoruz. Ben dahil olmak üzere daha doğrusu çalışmak zorundayız. Türkiye'yi içine düştüğü girdaptan biz kurtaracağız. Başka kurtarıcı yok.
Ekonomik açıdan, sosyal açıdan bütün vatandaşın karşılaştığı bütün sorunları çözme konusunda çok kararlı bir tutum sergileyeceğiz. Çok kararlı. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında aile destekleri sigortası gelecek. Hiçbir çocuk bu coğrafyada yatağa aç girmeyecek. Bir çocuk yatağa aç giriyorsa ben o gece uyumayacağım diyeceksiniz. Böyle kararlı, inançla bunu ifade edeceksiniz. Bunları yapabilir miyiz? Elbette yaparız. Niye yapmayalım? Son derece basit kurallar bunlar. Bir yasa çıkaracaksınız aile destekleri sigortası diye. Dolayısıyla bu sigorta dalı nasıl işsiz kalan işsizlik sigortasından para alıyorsa aile destekleri sigortasında da yoksul hanede kadının banka hesabına para yatacak her ay. Düzenli. Kadın gidecek bankadan parasını çekecek, çoluk çocuğun rızkını sağlayacak. Böylece onun yoksulluğu afişe edilmeyecek. Onun yoksul olduğunu sadece sosyal devlet bilmiş olacak. Biz yoksullukla mücadeleyi inanç temelli aynı zamanda, hukuk temelli aynı zamanda, adalet temelli aynı zamanda hayata geçirmiş oluyoruz. Ee, Manisa'dan M H P'liler bana selam göndermişler. Ee, benden de o arkadaşlara selam gönderirseniz çok mutlu olurum. Söyleyin, Kılıçdaroğlu dedi ki dostlarımızla beraber kurduğumuz C H P iktidarında ilk bir haftada yapacağımız sekiz temel konu. Bunlardan sekizincisi ilk bir haftada meşhur İstanbul Sözleşmesi'ni tekrar yürürlüğe koyacağız. İlk bir haftada. Başka ne yapacağız? İlk bir haftada esnafın kredi e, bankalardan veya esnaf kredi kooperatiflerinden çektikleri kredilerin faizlerini sıfırlayacağız. İlk bir haftadan. Çiftçinin tarım kredi kooperatiflerinden veya bankalardan aldığı kredilerin faizlerini sıfırlayacağız. Başka Süleyman Şah Türbesi'ni, bunu özellikle ülkücü kardeşlerim çok iyi bilirler ve anlarlar. Süleyman Şah Türbesi'ni tekrar kaçırıldığı yere götüreceğiz. Terk edilen vatan toprağına tekrar götüreceğiz. Bayrağımızı dikeceğiz oraya. Kredi Yurtlar Kurumu'ndan üniversitede okurken Kredi Yurtlar Kurumu'ndan kredi alan ama iş olmadığı için çalışamayan, çalışamadığı için ama devletin icrasıyla karşı karşıya olan, neden e, kredi borcunu ödemiyorsun diye faiz yüklenen ve e, babasının mal varlığına haciz konan uygulamadan gençleri kurtaracağız. Onların faizlerini sıfırlayacağız. Çocuk iş bulduğu takdirde kredisini ödeyecek. Eğer sen devletsen ve sen hükümetsen, eğer bu çocuktan para istiyorsan önce iş bulacaksın ona. İş bulacaksın ki parasını ödesin. İstanbul Sözleşmesi'ni anlatırken salt İstanbul Sözleşmesi olarak düşünmeyin.
Kadına yönelik şiddeti engelleyen bir sözleşme olarak beyinlere bunun kazınması lazım. Bu şekliyle anlatılması gerekiyor. Vatandaşın bize göçmenler kadar değer verilmiyor diyor, doğrudur. kırk yıldır devlete vergi veriyorum, bana kırk gün bakamadı deniyor, doğrudur. Vatandaşların bu konuda çok sayıda söylemleri var. E, bütün bunların hepsi bir şekliyle e, bizim hafızamıza da kazındı. seksen bir ile esnafın sorunlarını dinlemek için milletvekili arkadaşlarımı gönder- görevlendirdim. Gittiler, geldiler. Salı toplantılarında defalarca ifade ettim. En son attığım bir tweet var, yaptığım bir konuşma var. En azından bayram öncesinde bu şekercilerin, pastacıların açık olması lazım, berberlerin açık olması lazım, kuaförlerin en azından iki gün açık olması lazım. Dolayısıyla insanlar en azından gidip çocuğuna bir oyuncak alabilir, bir ayakkabı alabilir, efendim bir şeker alabilir. Bunu bile çok görüyorlar. Bu süreçte en büyük sıkıntıyı yaşayan esnaflar. Sanayicide bir sorun yok. Sanayici fabrikalar çalışıyor, üretimler yapılıyor, ihracat tamam, herhangi bir sorun yok. Ama esnafta olağanüstü bir geriye gidiş var ve esnaf gerçekten perişan vaziyette. Dolayısıyla en büyük tepki de esnaftan geliyor. Efendim önümüzde güzel bir bayram var. Ee, zor bir süreçte bu bayramı gerçekleştiriyoruz. Hepinizin bayramını kutluyorum. Ailelerinize, çocuklarınıza, e, tanıdıklarınıza, dostlarınıza, benim tanımadığım, benim dostlarıma e, selamlarımı, saygılarımı iletirseniz çok mutlu olurum. olurum. Umutsuzluğu değil, umudu büyütmek zorundayız. Ben hepinize yürekten teşekkür ederim. İstanbul Sözleşmesi için de asla üzülmeyin. O sözleşmeyi tekrar yürürlüğe koyacağız. Birlikte koyacağız. Kadınların gücüyle koyacağız. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın diyorum. Ve tabii bizi buluşturan Genel Başkanınız Aylin Hanım'a da teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.